Şöyle çekeyim abi. Kim arıyor? Emmoğlu arayayım mı? Tamam, kilisedeyim. Günah dökmeye geldik. Tamam. Tamam, görüşürüz. Güle güle. <laughs> Günah dökmeye geldik değil mi? <laughs>
Nerede o?
Bak.
Lan buralar deli kesmek mi
Çevirin Fatih. Çevirsene mi?
Bu nasıl oluyor? Burada burada.
Bunda bir şey vardı.
Ne var abi?
Onu ben aldım ya. Bu değil ki o.
Yok yok yok, sen çevir. Yazı olan vardı sana.
Bu da bana bana.
Yok mu bu?
Bu kadar gelin.
Bilmiyorum işte lan.
Hadi.
Ne çıkacak oradan abi?
İşaret. Kalk lan kalkmaz mı lan?
Abi. İşaret bak, görüyor musun? İşaret de var burada bak.
Bu muydu evet?
Görüyor musun abi şunları?
Ne lan ki? Bu. Bak bu da işaretli. O değil lan. Bu muydu? Oo aynen bunu buydu.
Hani kilise nerede abi?
Bütün son diyor şu an biz.
Ha, buradaymış.
Bir daha bak. Bak görüyor musun?
Ya burası abi.
Görüyor musun? İşlemeler. Taşın şeklini.
Hmm.
İşlemesini. Bu taşı burada değil ya. Değil ya. Bir tane farklı bir taş vardı. Güzel bir resim vardı. Abi siz makine arayabilirsiniz ha. Orada biz kazdık abi. O şeyi bak buradan buldum abi.
Bak bak baba. Bak bak bak.
O şeyi buradan buldum. Bronz dedim ya.
Heh.
Buradan çıkardım onu bak.
Hmm.
yetmiş santimden buldum buradan. Bak şu ağacın dibinde. Ağaç bile kurumuş.
Şu aslan şeyi, keçi şeyi, ayağı falan dediğin.
Ha, ha, evet.
Ha.
Evet, onu buradan buldum.
Kilise hazır bina bekliyor.
Abi heh, dur.
Şunu al tabii şunu. Şunu alsın ya.
Abi gel bak. Abi gel.
Geldim abi.
Bu tarihine bak. Buldum taşı.
Abi arayayım mı?
Bak okusana şunu, sen bilirsin.
Tamam abi.
Adnan abi. Bak, görüyor musun tarihi? Bak boğa işareti var abi. Al tarihe bak. Bizim buranın taşı mı bu?
Boğa mı?
Boğa işte abi, görmüyor musun?
Hmm, evet.
Bak iki tane insan.
Ama ayağım.
Burada ne yazıyor? Yazı bak, yazı ne yazıyor?
Kleopatra'nın bacısı.
<laughs> Tövbe estağfurullah.
<laughs> Yok, küfür yok. Küfür yok. Küfür yok abi.
Gördün mü taşı?
Evet.
Zafer bunu götürek ha.
Nereye götüreceksin ya?
Köye. Evin oraya.
Devamı nerede lan bunun?
Kırık işte bu. İşte ben bunu diyordum sana sabahtan beri arıyordum.
Ben,
Devam.
Bak abi.
ben buna videoya çıkardım.
Şş.
Hı.
Dört dört.
Bak bu boğa. Şu iki tane insan.
Bunun anıtı olacak abi burada.
Abi anıt derken burası kilise.
Hı. Abi bir bak bana bir. Abi sen bak ya da ben bakayım çubukla.
Bak.
Tarihi.
He.
Baksana abi şunu. Ne yazıyor burada işte?
Zafer ışığı tutsan.
Anlamını biliyor musun?
Yok.
Bunu bilen biri var mı?
Abi bunu tut değil mi?
Bulur. Denk geliriz abi inşallah.
Roma mı bu?
A- abi boğa yani ta Hazreti Musa döneminde boğaya tapıyorlardı ya.
Zengin Roma. Bu neye ait? Evet bak.
Bir de, bir de orada var. İki tane var bak.
Ne?
Bir de orada var.
Şundan ne oluyor bir de böyle?
Nerede?
Bak bir de yanında da var orada. Orada boğa.
Bak boğa bu.
He.
Bak boğadan boğaya şey atmışlar bak.
Hmm.
Bir de burada boğa var. Üç tane boğa var.
Evet.
Daha bu büyükmüştür herhalde.
Hı hı. Aman dur abi, gene düşüyordum ben.
Aman yavaş.
Bugün düşeceğim herhalde. Demin oradaki lahiti de inşallah o şekil çıkar bulduğumuz.
Bunun gibi çok daha. O sütunlar falan vardı buralarda.
Ben şu altı bir yirmi beş şişe orman kazdım. Hepsini ben kazdım yani. Bir şey de bulamadım.
Cihaz aldı götürüyor. Abi bir yandan video çekeyim. Gözükmeye istemeyen gözükmeyebilir ha.
Mutfakta da var.
Sabahtan mı?
Yüzleri çekmiyorum ben. Heh.
Sabahtan mı gözüküyor abi?
Heh.
Bak bak şuna bak şuna.
Adnan abi sen de ilk defa geldin değil mi buraya?
Bak görüyor musun? Evet.
Aynen abi.
Görüyor musun?
Şuna bak şuna.
Ha, burada da var iki tane.
Gördün mü?
Evet.
Ha, bu taşta da yazı var.
Heh.
Hangi taşta?
Aha, ayağımın altında.
Bunları ben içtim işte. Değil bunlar bunlar ama.
Görüyor musun işte böyle abi?
Evet.
Bak.
Ha, karşıda kesme var, gördün mü abi kesmeyi?
Bak, bak şuna bak.
Karşıda kesme.
Temel işte o duruyor ya. Ellenmedi.
Aha, yukarıya bak yukarı.
Aha.
Ya bak şu. Bak. Görüyor musun Tahir abi?
Kırmışlar hep.
Ha?
Hep kırmışlar abi.
Abi bina yıkılmış ya yan.
Bunları kırmaya ne gerek var abi?
Abi.
Etrafından gir. Neye bozuyorlar değil mi?
Abi.
Burada
Bunlar kırılma değil.
Yıkılmış mı?
Yıkılma abi, yıkılmış zamanda.
Ya bina enkaz yıkıldı ya da yangından yıkıldı.
burada da keçik taş var. Ama sarı marı yok abi.
Evet. Temeller temeller duruyor.
Takıldım abi.
Altı ellenmedi hiç.
Hı hı.
Bu böyle aynısında biri burada var.
Bak. Al. Bizim buranın taşın bu.
Evet.
Değil. E sen diyorsun, iddia ediyorsun bize. Roma'dan geldi işte.
Ya olur mu, onu burada yaptılar ya.
Bölgede yaparlar abi. Oradan buraya taşını yapsınlar yapsın.
Oradan buraya taş mı gelir ya?
Heh.
Fatih Adnan abi takip etse ben bir şey
Onu, onu mezarda getiriyorlar.
Kapat bunu kapat bunu kapat.
Ha?
Kapat bunu değil mi? Gitsin buraya kapat. Arkası taş şekilde işte.
Arkadaşlar. Arkadaşlar.
Tarih kokuyor.
Sarı yok.
Hı. Bir bakayım mı abi?
Bak abi.
Kapat abi istersen.
Abi.
Ben bulamadım.
O videoyu sessiz yaparsın.
Yani ben çoğu zaman burada gazlı dedim.
Buyur abi.
Sessiz paylaşırsın göstersen birini.
Hayır sıkıntı yok abi.
Kimse gösterme.
Başka altınları taşı başına çıkaracak.
Paylaşma tamam. Sizi kimseye göstermedim.
Bizi kim tanıyacak Ferdi?
Abi.
Hı.
Şu
İs, isim vermedi tamam Mehmet abi. <laughs>
Maskeli beşler var ya.
Ha.
üç tane su kuyusu.
Heh. Evet Ferdi abi.
Burada ortadakinden.
Tamam. <laughs> Abi ca- ca- canlı yayın değil abi.
Erhan abi isim vermesene abi.
Al abi. Beni istediğin şekilde çekebilirsin abi.
Tabii sen fenomen, biz
Estağfurullah abi ben teşekkür ederim ben.
garip köylü.
Tamam.
Daha böyle çek, böyle burnun çıksın.
Fatih seni de çekiyor.
Bismillahirrahmanirrahim. Rabbim.
Rast getirsin inşallah.
Ha.
Ya nasip.
İşaretler güzel ama sarı bulamadım ben.
Yoktur.
Şimdi belki pervane gibi olacak ya. Bak ya nasip bize getirecek ya.
Bu taraftan dolaş abi. Sağdan gel.
Bir dakika.
İyi. Dur abi. Şurada bir sinyal var. Fena değil yani bak sinyal.
Abi kuyunun kenarındaki zincirli roundlar devam olabilir.
Hı?
Zincir. Değil mi? Suyu bak. Su kuyusuydu bu.
Ha bırakıyor.
Örme.
Ha.
Örmenin kenarı burası. Bak su kuyu.
Buradan altın zincir mi çıktı?
Duvardan.
Duvardan.
Ha, düştü.
He bak.
Abi içini boşaltırken.
Anladım.
Belki devamıdır. Sen bir daha bak iyice.
Bak ben zincirin zincir ben bilmiyordum yani.
Onu söylemedim işte ben sana.
Bak. Abi tasarım güzel. Biraz altından bastım abi. Boşluklarını. Keşke ben konuşmayaydım sen de buradan zincir çıktı diye.
Ee,
İşimi bitireydim ondan sonra diyedin abi. Öyle değil mi? Atlan abi.
Zaten bulduktan sonra dedi abi.
yani sen bulduktan sonra söyledin.
Yok değil de bak şuraya düşer mi şöyle?
Gitme fazla ileri.
Bak şöyle abi şurada duvar var. Tam burada abi.
Tamam var duvar. Tamam duvar var.
Abi ben yapayım da sen ondan sonra söyle. Ben yaptığım görmüyor diye. <laughs> Geliyor abi bak şuradan bir döndü. Buradan döndü abi. Böyle geliyor. Böyle abi. Böyle böyle. Buradan böyle. Bura bu şekilde abi. Şurayı göremiyorum. Şurada ne olay var, olay var bilmiyorum. Diyorum abi.
Burada ama şey yoktur.
Bak abi.
Şu an neye bakıyoruz abi biz?
Boşlukta abi şu an.
Altına mı bakıyorsun? Boşluk.
Yok boşluk şekline baktım abi.
Sen altına bak, bırak boşluğu ya. Artık olmasın boşluk.
Abi altın ve boşluk aynı yerde olması lazım. Dolgu da olsa sadece altın varsa ya yüzeydedir ya altta damardır abi.
Abi bina yıkılmış burada. Burada bina yıkılmış. Boşluk yok burada. Sadece altın var.
Abi dolgu da boşluk gösteriyor.
Altın mı bu?
Bu altın abi. Tamam şuraya denk geliyor. Şurasına denk geliyor abi.
Metresine bakalım.
Abi metresi de
Sabah saatlerinde çıkan mı?
Şura bir olsa şöyle. Şöyle iki olur değil mi abi? Olur yani ama.
Olur abi.
Şöyle üç, üç civarı abi. üç on üç yirmi civarı. Çarpı iki katı çıkabilir ama zannetmiyorum. üç civarı abi. Abi kamerayı bir alayım.
Al abi.
Hangisi çekiyor abi? Bu.
Bir sürü kamera var.
Şimdi hepsi açık ya abi şöyle telefonların. Şurada duvar nerede abi burada?
Abi hep şeydir bak.
Düşme abi dur.
Kazık kazılmıştır zaten. Duvarlar da yıkılmış, yıkmışlar bak, bak şöyle. Hep örme. Bak görüyor musun?
Hah.
Bak şöyle.
Örü mü?
Aynen. Buradan bak abi bina yıkıntısı hep. Bak şöyle göstereyim ben sana. Hep kiremittir. Yıkılma bina.
Tuğladır. Hepsi burada.
Tuğla. Hep tuğla zaten. Başka bir şey olamazsın burada.
He?
Nasıl bir şey lan böyle?
Hep tuğla.
Taşa bakayım.
Otur abi. Otur abi.
Oraya düşme abi. Şöyle derin herhalde.
Şurada yapmam lazım. Şurada bir yerden şuraya var.
Göstereyim sana da.
Dikkat et abi. Hah.
Bir dakika şimdi göreceğim.
O da tam dikenli taş şey ya.
Buraya gel.
Dikenli ağaç. Çüp diye giden abi Allah korusun. Örü mü var?
Ha?
Mesela büyük şey ya.
Şu taraf önemli abi.
Abi şurada bir şurası kuyu.
Şu tarafa, şu taraf. Tamam şurası önemli. O zaman ya kuyudan giriş var oraya.
Duvarı yıkıp olabilir. Duvarı yıkıp adam bırakmış.
Ya, duvar.
Bak şurası ölü duvar kuyuymuş burası. Yani.
Burası böyle kuyu gibiymiş yani.
Bak bu dikenin olduğu yer kuyumuştu.
Tamam.
Taşları ya içi dolu.
Hı.
Boşaltı boşaltı yık, yıktılar.
Nasıl bir zincir aldılar buradan?
Ya dediklerine göre bilmiyorum da bir üç beş kilo civarında altın zincir.
Heh. Altın zincir.
Ziyarete göre.
Köpek tasması gibi düşün. İri baklalı.
Hmm.
Muhtemelen
Hı. Yok seni çekmeyeyim, çekmeyeyim, çekmem.
muhtemelen şey haç var ya, haçın zinciri büyük.
Çekmeyeyim. Hı? Hı.
Papazın.
Ya papaz kuyunun başında oturuyormuş da.
Yani papazın zincirinin şeyinin haçının zinciri.
Ya bir zincir neye bağlı olur? Çeke çeke geldiyse abi.
Duvarda kasa varmıştı kuyuda.
Çekiyordur, onu çekiyordur. Bir şey çekiyordur işte.
Değil abi.
Anladı abi ya.
Taşı adam eliyle itiyor, arkasındaymıştı taşın.
Ha.
Kasa gibi bir yerde yani.
Evet.
Sadece zincir varmıştı dediklerine göre.
Adnan abi sen de baksana şuna bir. Türkiye'nin yurt dışı bir, bir şehrindeyik.
Türkiye'nin yurt dışı şehri.
Hı hı.
New York.
Bana göre çok yurt dışı abi. Ben, burayla benim aramda kaç tane şehir var değil mi?
Almanya.
Kahramanmaraş'la buraya arasında.
Gel abi gel. Hiç kaldırma sen. Gel gel.
Dur abi oraya ben de şöyle bir kiremit mi çıkıyordu?
Sen bana kaldır.
Abi hep kiremit burada.
Ben de dikenlere girip.
Başka bir şey bulamazsın.
Ah batıyor ha.
Gel batar. Hep kiremit burada.
Neye bak abi? Tamam.
Dikene bak batıyor buralar.
Açalım ama dur onu.
Yukarıda gitmedik ya.
Ah.
Ha kirem şey.
Hep abi, hep böyle, hep burası birden.
He.
Komple kiremit dolgu.
Ayağım şöyle kazalım.
Burası gevşektir hep. Evet.
Şurası sert bak gerisi.
Arkası ellenmemiştir arkası.
Buraya mi? Aa kiremit parçası var burada.
Evet, devam edelim. Hep böyle.
Abi boşluk şey gidiyor bak dolgu.
Hep dolgu abi. Buna yıkılıp yok.
Kiremit parçası. Bura kazılmamış abi.
Ha?
Bura kazılmamış.
Kazılmamıştır abi.
He.
Sadece duvarlar yıkıldı bırakıldı. Burayı amcam bilir kazılıp bırakılmadığını. Çok çalıştırdı. Evet, bakın.
Aha küp parçası mı şu?
Öyledir abi. Bu taşa bak bellidir. Taştır ya. Yok. Kiremit.
Kiremitlerle şurada bir lalem var abi.
Öyle bir şey.
Şurada bak bir, iki, üç, dört yaprak bir şey var.
Hmm.
Gördün abi?
Evet.
bir, iki, üç, dört yaprak bir şey var şurada. Şurada küp mü var abi? Bu ne küp parçası bak.
Öyle abi. Hep böyle çıkıyor buralarda. Bronz, bakır, küp parçası. Demir de çıkıyor küp.
Oh.
Burayı kazdın mı? Şey, point olur tabii.
Bir de yeşermiş bak bura abi.
Ha?
Yeşermiş şeyler. Bak bir buraya yeşil ha. Oksit, oksit yeşili mi, çim yeşili mi?
Nerede abi?
Şu yeşermelere bak.
Ha, onlar şeydir ya. Yosunlanmış zamanla.
Bak şurada küp şeyi devam ediyor.
De ama burası hep öyledir diyorum burada.
<clears throat> De, tamam da şurada altın var abi. Kazılmamış yer şurası.
üç metre diyorsun. otuz santim demedin.
Üç var abi. Üç metre bir şey var.
Aa burada altın var. Üstte derse.
Ha?
Ha burada altın var.
Kökün yanında.
Burada altın var. Oo, nasıl bir dikenmiş bu ya. Değişik bir bilerek yapıyorlar bu ağaçlar. Ha girmesinler diye. Bunun kocaman olduğunu düşün abi şöyle.
Bak biri burada. Bir bak.
Heh.
Bak yanında biri burada olmak lazım. Bu kapandı mı? Buradaydı kapandı. Bir de öbür tarafında.
Heh. Şu iç kısmı.
Yok mu orada?
Yukarı var orada. Ve abi adam gösterdi bana orada.
Orada da varmış bak.
Nerede abi?
Şurada. Kilisenin dışında mı orası?
Şu ağacın orada var abi.
Ha.
Sarı da orada var.
O büyük ihtimal bekçi.
Anladım. O nasıl, güçlü mü zayıf mı?
Güçlü.
Bak mı?
He.
Bak bakalım abi sen kendin bak bir de.
Balta olsa diğer makineye de bakılır.
Al abi sen buradan bak Erhan abi. Beni de
Önce
Ver abi.
götür.
gidelim önce.
Ver bana telefonu.
Video devam ediyor mu?
Fazla bakmayın.
He ediyormuş.
Fazla bakmayın.
Etsin abi. Heh.
Bunlar bizim çünkü. Bekçiyiz biz bunların. Dursun orada.
Direkt abi az şundan uzaklaştım.
Dursunlar orada. Yerini göstermiyorum.
Nasıl gelecek ya?
Celal.
Burada bir göreyim de abi.
Nail.
Bismillahirrahmanirrahim.
Buraya mı burası?
Naim'in Celal.
He.
iki B burası.
<laughs> Dediğimiz yere gidiyor abi.
Uzatma.
Abi şurada veriyor.
Aynen abi. Az da sağa doğru.
Şeklini de alayım abi. Şöyle geliyor abi bak. Şu, şu alanda bir yerde yakalanmışım biz sen.
Aynen.
Doğru mu?
Hı hı.
Aynı yere verdi bak.
Mezar yok.
Oradaki daha çok abi. Şöyle etti, boşluğa baktın mı abi boşluğa?
Boşluğa bakmadım abi.
Çek tuttum. Bak buralara G P S imkanı yok, girmez abi. Abi kuyu gibi şurası. Abi şuradan bir tünel geliyor. Tünel gibi şey geliyor.
Onu demişlerdi biliyor musun?
Buradan tünel gibi geliyor.
Aynen bunu söylemişlerdi bana.
Şurada bir kuyu. Para saklama yeri.
Bunu söylemişlerdi bana.
üç metrede.
Ne dediler?
Tünel geliyor dediler aşağıda.
Heh.
O tünelleri çok aradılar bulamadılar dedi.
Heh. Tünelden sonra para mı var dediler.
Tüneller zaten giriyormuş. Or oraya tünel giriyormuş, buraya tünel giriyor dediler.
Altın. Hmm. Şurada bir kuyu gibi bir şey var abi. O
Dediler bunu.
Derin ne kadar abi?
kuyudan da belki geçiş vardır.
üç metre.
Derinlik
üç.
üç metre mi?
Derinliği üç verdi.
Bir şey de var ya.
Üç tünel şuradan bir yerdendir o girişi değil mi?
Bilemem. Bak sarı çocuk.
Ben yer şura mıydı bura mıydı?
Ne oğlum?
Hayır.
Orayı doğru abi. Oraydı.
Doğru mu?
Hı hı.
Hmm. Ta tünel şöyle geliyor.
Aynen.
Hı, yıldız kaydı ha.
Lan ne söylüyor ben değil tutacaktım ya.
He?
Karışmalı balon bak.
Başka bir şey yok.
Yıldız kaydı ya.
Bir, iki, üç,
Dört. Değil gidiyor.
beş, altı metre abi. Malzeme altıncı metrede. Altıncı metre. Peki şu aşağıda ne var abi?
Orman şöyle.
Orhan abi git bakalım bak.
Abi kamerayı bir alayım hele.
Nereye
Al abi.
Çeken bir de.
Gel abi ben sana onu bir şey
Nereye kadar gidiyor? Bak bak.
Bu kadar.
Nerede bitiyor?
Çünkü şuradan geçemedim ya abi.
Bak buraya, buraya arasana abi.
Dur abi. Şurada taş mı şu? Aha.
Bak bu taraf daha rahat. O yüzden dedim ben sana.
Dur abi dur. Şu aralara geç. Bismillah. altı metre sezon aşağılara bir yere denk geliyor. Ne taşmış böyle? Üç ne deliymiş şöyle bak.
Taşın geliyor ya.
Şurada da bak üç, gördü ya abi üçgen gibi.
Hmm.
Bak kesik var şurada bak şöyle.
Aynen. Burası mı giriş yoksa?
Şurada bakamam ki dur abi. Başka burada şüpheli bir alan.
Şuraya bak kadar burada taşlar var.
Şurada taş. Burada taş.
Burada merdiven gibi taşlar.
Aha şurada taş gördü ya bak.
Aynen.
Aha bak şurada taş merdiven gibi.
Aynen.
Ağaçların altına denk geliyor. Şurada bir sıyırabiliyor abi.
Şimdi bir işaret var ama.
Hangisinde? İyice bir temizlenmesi lazım. Şu arkadaki taş.
Ya bu yosun yapmış da. Altı kesik abi bunun böyle.
Bura merdiven. He?
Şöyle altı bu.
Kesik mi?
Şöyle bir şekil var ama.
Şu, az bir altını şey yapamadık değil mi? Ayakkabıyla çıkmış.
Bu kadar gelir abi.
Abi altın aramak bulmak kolay değil işte.
Şurada bir işaret var. Bundan güzel. Delik var burada.
Zorlanacak yani. Mucizeli mi acaba?
Delikler var.
Yani şurada kilise yeri varsa muhtemelen buranın şeyleri. Şurada ne var acaba?
Burası komple kilise ya.
Şuradan çıkabilir ha.
Şöyle
Aman.
Bunlarda ben mecburen kilise var. Burada işi de var herhalde. Ali Baba Fırkan var.
He?
Ali Baba Fırkan var ya, öyle bir şey burası.
Ha. Şey gibi. Açıl susam açıl gibi.
Öyle.
Hiç açılmıyor ama.
Komple bu şekil.
Bulduğun halde kaya bile açılmıyor, kırılmıyor yani.
Ya abi burası var ya bak. Güzel abi.
Ya zengin ya.
Hı hı.
Burası aynen çok güzel.
Nasıl burası? Buradan çok kişi gidiyor burada ama ta nereye?
Abi güzel ama şurası daha güzel.
Allah Allah.
Heh.
Burası bir de daha basit. üç metre burası.
Burası altı metre mi?
Heh. Orası daha güzel abi.
Burası daha basit.
Dur abi.
Abi en güzeli light.
Temiz bu arada.
Oh, öyle kenara bak.
Geçme ya.
Aynen. Vallahi hem de
Kazmaları yağlayan.
Hadi. Hadi devam. Geçelim burası, ben geçelim. Anlatmaları da gazdırmadı ben ya. Başınızdaki verin öyle.
Vallahi hoca dedi para hazır dedi hemen dedi.
Light'ın para da hazır.
He.
Hadi o zaman bu gece onu hallediyoruz. on beşe veririz. on dördü benim, biri sizin. Tamam, sıkıntı yok. Değil mi? Mesele yok o zaman. Buraya bakalım sen. Sen tabii.
Beşten başlıyor ya, beş milyon dolardan.
Oturak hemen olsa gene tabii zaten değil mi? Tamam.
Bana köyü var.
Çekiyor bak sen bu tosları çek.
Oh.
Ha bura kazılmamış. İçeri dolgu geliyor.
Bak şu an.
Küp kırıkları falan var. Hissediyorsun. Ne hissediyorsun abi burada?
Burası dolu.
Evet.
Kepçe, kepçeyle bir saat burada iş. Bir saat iş oldu.
He.
Abi bir de buranın toprağı, orası seninkiyle alakası yok.
Aynen.
Burayı çay kaşığıyla kaz gel.
Boş boş.
E tamam gidin kepçeyi alın gelin abi.
Buraya mı?
Kazma da gazlı burası ya. Kazma da olur.
Burası.
Abi kepçe kepçe.
Abi bak şuradan dikil.
Heh.
Bir buçuk metre.
Dedektör de var değil mi abi?
He?
Dedektör var ya.
Dedektör var değil mi?
Yok.
O iyi saati. Bende var bir tane iyi saati.
Tamam, dedektörle geri devam, devam edeceğiz. Yani açı olduğu zaman, oraya yaklaştığı zaman tamam.
Pointer da var. Pointer da var. Abi bak şimdi.
Pointer var abi. Pointer.
Adnan abi. Burası kaç metre abi?
Burada şey oda yok mu Erhan abi?
Abi burası üç metre dedin.
Abi oda şeklinde burası zaten şöyle.
üç, üç, üç metre.
Bura etrafı öyle çıkacak şöyle.
Buraya üç metre mi dedin abi?
He abi. Ya metreme hiç şey yapma abi.
Metre demek derken ya şimdi altı metre çıkarsa olmaz.
Abi elimle koymadım. Cihaz üç metre civarı veriyor.
Bak abi şimdi.
Heh.
Şöyle baktığımız zaman aşağı yukarı bir buçuk metre.
Evet.
Sen burayı bir buçuk metre yıktın mı?
Heh.
Bizden bir buçuk metre bir yer kalır. Ben yok burayı yıkacağız böyle önce.
Yıkma yıkma şuradan aşağı in.
Önümüz burayı
Önü altı.
Bak adam abi.
atacağız.
Bak adam bu kadar yerden almış şeyi mesela.
Heh. Hmm.
Bu kadar yerden almış adam.
Elle kazacağız burayı atacağız.
Evet.
Buradan çıkacak meydana. Envaller çıkar ortaya. Yani kepçe derseniz şu an olmaz.
Elle burası daha iyi olur abi.
Sabah erken.
Çıkan malzeme buraya bir giriştim var ya buraya.
Bura var ya çok maceralı bir gaz olur burası. Biliyorsunuz değil mi?
Burayı elle kazacaksın abi. Burayı gündüzde kaz.
Bak burada bak kepçe de şey sıkıntı bak. Köy buraya yani eli kulağında bu köy ya.
Abi burası çok verimli yer.
Gidelim abi, dikkat çekmeyin. Hadi yerimiz belli.
Köy dikkat çeker.
Burada çok kişi diyor. Çok kişi diyor.
Ona doğru.
O zaman dedim babamın burada dedim aldılar dedim, zincir aldılar.
Ya buraya alıcı eli eli çocukları geri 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 yani.
Geç abi burada.
Geç abi, önden geç istersen. Hata gibi.
Ama inşaat. Ya bu yıkmış ya.
Neyse Allah'a emanet.
Ormanda mı yemiş yani?
Hayırlı geceler.
O zaman dedim, o zaman o zaman.
Aman aman düşeceğiz.
Böyle iki tane.